Dün gece Yılmaz küçük odada mı kaldı?
Vallahi nerede kalırsa kalsın. Hiç umurumda değil hala.
İşte en korktuğum şey. Sinir harbi. Çünkü ikinizden birinin sinirleri ne kadar kuvvetliyse o o kadar kazançlı çıkacak. Ama senin sinirlerin çok kuvvetsiz.
Hala ne diyorsun yine Allah aşkına başladın ya.
Ne biçim konuşuyorsun? Yine başladın mı? Güzel konuş benimle. Çünkü hayatında arkanda bir kişi var, o da benim. Kendine gel.
Haklısın. Özür dilerim.
Evet, dile.
Ya gerçekten artık sinirlerim kaldırmıyor hala. Gerçekten dayanamıyorum.
İşte zaten korktuğum bu. Sinirlerin bozuk ve pes edeceksin biliyorum.
Boşanmaktan mı bahsediyorsunuz?
Evet.
Yok hayır. Hayır katiyen öyle bir şey yapmayacağım. Ben onun o aşağıda çektiği nutukların sebebini çok iyi biliyorum. Biz boşanalım, o da hemen sevgilisine koşsun diye söylüyor bunları. Asla müsaade etmeyeceğim böyle bir şeye. Asla.
Aferin sana. Müsaade etme ve o Züleyha'yı kafandan çıkar. Ne ismini an, ne düşün. Bırak. Zaten Demir onu bırakır mı? Bırakmaz. Sen Yılmaz'ı düşün. Bir kere asla onu bu odaya alma. Bırak kalsın o küçük odada. Hiç gel burada yat falan deme. Bırak orada yatsın.
Ya demiyorum zaten bir şey.
Sabret biraz. Fikret meselesi çok kafamı kurcalıyor.
Ne Fikret'i hala ya? Fikret nereden çıktı şimdi? Ne zararı var ki sana Fikret'in?
Gerçekten sinirlerimi o kadar bozuyorsun ki bazen. Yani ha duvara konuşmuşum, ha dolaba konuşmuşum. Yani onlar bile anlıyor artık.
Anladım hala.
Nedir?
Anladım.
Ne anladın?
Miras.
Evet, miras.
Evet, miras.
Miras. Ne diyor belirsiz bir adam geliyor, koskoca servetin üstüne oturacak. Ne hala. Günaydın.
Günaydın Beycan.
Ne kadar güzel bir sofra olmuş.
Bizim soframız tüten ocağımız. Soframız güzel olacak ki günümüz de güzel olsun. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol Çetin. Gel.
Sağ olasın ağam. Ağam ben bugün Çalıdere'deki tarlalara gideceğim de. Gitmeden Çırçır'da halledilecek bir iş varsa yapayım diye geldim.
Varsa da Fikret halleder. Merak etme sen. Halledersin değil mi yeğenim?
Vallahi becerebiliyorsam yaparım amca.
Becerebiliyorsam ne demek Fikret? Beceriyorsun tabii. Tozunu bile attırıyorsun maşallah. Çetin gelsene otur.
Sağ olasın abi, kahvaltı ettim ben.
Geç otur.
Ya aslında ben bir şey duydum da bugün. Onu söylemeye geldim.
Hayda. Hadi bakalım. Gene ne duydun Çetin?
Demir Yaman'ın oğlu Adnan Yaman'ın sünneti varmış da bugün. Bütün Çukurova davetliymiş.
Adnan'ın sünneti mi varmış?
Evlat.
Boşuna yorulmayın baba. Züleyha'yı alakadar eden bir mesele ya. Tutamazsınız zaten. Gidecek o.
Tamam. Ben bir gideyim de. Müsaadenizle.
Adnan'ın kendi oğlu olduğunu öğrense konağa falan basar herhalde.
Basarsa bassın. Ben asıl şu Fikret'ten nasıl kurtulacağız onu düşünüyorum.